Bahçelievler Mahallesi'ndeyiz. üç artı bir çok güzel bir dairemiz var ikinci katta. Asansörü bekliyorum. Binamız toplam yedi katlı. iki artı bir ve üç artı bir daire seçeneklerimiz var. Biz şu an ikinci kattaki dairemize çıkıyoruz. Evet, ikinci katta bulunan altı numaralı dairemiz. Daire kapısından giriş yapıyorum. Giriş yaptığım andan itibaren burada bir portmanto alanım var. Bu alanda geniş otuz metrekare kadar bir salon alanım bulunuyor. Salon alanımdan direkt mutfak balkonuna ve salon balkonuna, ortak balkona çıkış yapabiliyoruz. Dairemiz E beşe çok yakın konumda, metroya çok yakın konumda. Buradaki metro istasyonuna da çok yakın durumda. Adnan Kahveci metro durağına yürüyerek on dakikada, Pendik metro durağına da yürüyerek on on iki dakikada tam ikisinin arasında beraber ulaşabiliyorsun. Şimdi diğer odalara devam edeceğiz. Burada bir alaturka tuvaletim var. Burada bir mutfak alanım var. Mutfak alanım oldukça geniş. Bu evin komple ısıtma sistemi yerden ısıtma olarak düzenlenmiş. Kombi koyma alanımız burada bulunmakta. Yine aynı şekilde buradan da salon balkonuna, mutfak balkonuna ortak çıkış yapabiliyorum. Burada bir ana banyo alanım var. Şimdi banyo alanındayız. Geniş bir banyo alanım var. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi üst üste sığabiliyor. Burada banyo dolabımız düşünülmüş. E C A marka musluklarımız var. Yan tarafımızda yatak odasına geçiş yapıyorum. Yatak odası oldukça geniş durumda. Yatak başlığını buraya, dolap alanını da bu tarafa koyabiliyorsunuz. Yine bu cepheden de E beş tarafını görüyor. Karşı odasına geldiğim zaman burada on üç on iki metrekare arasında bir çocuk odası alanım var. Burası da oldukça geniş bir alan. Bu evde bir banyo, bir de alaturka tuvalet bulunuyor. Burada da yine geniş odalarımdan bir tanesi üçüncü oda bulunmakta. Bu odada da geniş bir cam alanı, dolap koyma ve yatak koyma alanı bulunuyor. Koridorumuz oldukça geniş. Oktay koridorun tam detaylarını gösterecek şimdi size. Kim o? Hoş geldiniz. Bu alandan itibaren salondan başlayabiliriz. Salonumuz yaklaşık otuz metrekare. Salondan direkt balkona çıkış alanımız bulunuyor. Ben direkt size balkonun da kapısını açayım hemen. Buradan da direkt balkona çıkış sağlayabiliyoruz. Lokasyon olarak çok güzel. Hem de sahilin ikisinin arasında eski tabirle söylenen Boşnak Mahallesi'ne de çok yakın konumda bulunuyor. İlk önce salondan başladık. Salondan sonrasında koridor, portmanto alanı, küçük tuvalet, ana banyo ve diğer odaların tanıtımını yapacağım size. Sonrasında koridor alanından detaylar alacağız. Ondan sonrasında mutfakta buluşuruz. Bir adet alaturka tuvaletimiz bulunuyor. İsterseniz burayı ikilere çevirebiliyoruz firmamız bünyesinde. Yan tarafında da ana banyon bulunuyor. Ana banyomuzda oldukça geniş alan tercih edilmiş. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesini üst üste koyabiliyoruz. Şimdi size mutfak alanını tanıtacağım. Mutfak alanım oldukça geniş. Buraya dört kişilik bir yemek masası sığabilir. Mutfaktan direkt balkona çıkış sağlayabiliyorum. Burada bir kombi koyma alanım var. Bu ev komple yerden ısıtma olup ısı tasarrufu açısından da diğer evlere göre öncelikli sıradadır diyebilirim. Geniş bir koridor alanından başladıktan sonra burada birinci odam var. Birinci odamı çocuk odası olarak nitelendirebilirim. Yaklaşık burası on bir on iki metrekare kadar bir alan olarak geliyor.
İkinci odamın tanıtımını yapacağım size. İkinci odam ana yatak odası. Büyük olduğunu söyleyebilirim. on beş on sekiz metrekare arasında geliyor burası. Arka tarafta bir dolap koyma alanı, bu alanda da bir yatak koyma alanı var. Bu dairemizin neti total yüz bir metrekare. Brüt alanı da yüz yirmi beş metrekare olarak geçiyor. Burada da bir üçüncü odam var. Üçüncü odam da oldukça geniş. Çocuk odası, çalışma odası. İsterseniz ana yatak odası olarak bile kullanabilirsiniz. Koridor detayım oldukça uzundur bu dairede. Bu dairede benim en çok hoşuma giden detaylardan birisi şudur. Burada salon, burada mutfak kapısı var. Buradan itibaren evin mahremiyeti dışarıyla ayrılıyor. Ondan dolayı misafiriniz geldiği zaman sadece iki odayı kullanabiliyor ve diğer odalarla çok teması olmuyor. Bazı üç artı birlere gidiyoruz. Girer girmez kapının karşısında yatak odası falan başlıyor. Maalesef bu eksiyon olarak söyleyebilirim. Siz de burasıyla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz beni her zaman arayabilirsiniz. Telefon numaram açıklama kısmında bulunmaktadır. Çok teşekkür ederim. Binanın dış kapısının oradayım. Bu alanda bir demir kapımız var. Demir kapının yan tarafında da iki tane kepenkli kapımız bulunmakta. Üst kat kapalı otopark ve alt kat kapalı otopark olmak üzere iki tane kapalı otopark alanımız var. Binamızın alışveriş açısından bir avantajı da şu. Binamızın altında BİM ve Tarım Kredi Kooperatif Marketi var. Bu konuda gerçekten avantajlı binada oturanlar. Ön tarafta BİM Market, bunun yan tarafında da Tarım Kredi Marketimiz bulunuyor. Binamız toplamda yedi katlı. üç artı bir dairelerimiz ön tarafa, iki artı bir dairelerimiz de arka tarafa bakmakta. Şimdi diğer marketin olduğu yeri de göstereyim size. Buradaki dükkanın ön tarafının kullanımı komple dükkanlara ait. Kendi alışveriş tezgahlarını falan dükkanlar kurabiliyor. Mesela Tarım Kredi'de işte ön tarafta market arabaları, ön market alanını kullanıyor. Diğer dış cephe formunu görüyoruz. Bina